Türklere de peygamber geldi mi?
Türkler bir tufan inancına sahipler. Tufana inanıyorlar ve tufandan sonra Hazreti Nuh'un bir oğlu var ve bu oğlu ki Orta Doğu'da ona Yafes deniyor. Onun çocukları olduklarına inanıyorlar. Diyorlar ki onun bir çocuğu vardı, onun da bir torunu vardı. Torunun adı Oğuz Kağan ve Oğuz Kağan tevhide inanıyor ve babası da putperest. Kimi hatırlatıyor bize bunu? Hazreti İbrahim ve babasını hatırlatıyor. Ve babasıyla bir mücadelesi var. Annesi ona iman ediyor, sonra eşi de ona iman ediyor. O bir töre getiriyor. Türklerin töresi Hazreti Nuh'a dayanmakta. Dolayısıyla töre dediğimiz ki bunun İbranice karşılığı Tora, o da yine Hazreti Nuh'a dayanmakta. Köken itibariyle de Türklerin aslında Hanif bir inanca sahip olmaları. Ve bu sadece Oğuz Kağan'la ilgili değil. Oğuz Kağan dediğim gibi büyük ihtimalle Hazreti İbrahim gibi, hatta bence büyük peygamberlerden. Irkıl Ata, Korkut Ata gibi başka isimlerle de karşılaşıyoruz.
Dede Korkut da peygamberdi.
Evet, Korkut Ata milattan önce 500'lü yıllarda yaşadı. 500 yıl içerisinde Dede Korkut'a dönüştü. Daha sonra Müslüman olunca Türkler onu Dede Korkut yaptılar.